Urumiye'den Tebriz yolunda uzun bir iki gölü ayıran bir yol üzerinden geçiyoruz. Şu ana kadar 9 kilometre geldik. Urumiye Gölü, Tuz Gölü kurumuş. Görüyorsunuz. Her taraf tuz. Büyük bir göl. Tebriz istikametine doğru gidiyoruz. Ama upuzun bir çöl. Gram sağda solda su yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii bugün Tebriz'e ulaşamayacağız. Uygun bir yerleşim yerinde bugün kamp yapmayı düşünüyoruz. Şu anda Urumiye'den çıktığımız andan itibaren 85 kilometre yol yaptık. Akşam saatlerine yaklaştık. Artık biraz da yorulduk. En uygun yerde kamp yapacağız. Selamlar. Akşamüstü Tebriz'deyiz. Dostlar, yakıt ucuz olduğu için burada kıyamet gibi araba var. Yani adeta trafikten geçiş yok. Görüyorsunuz. Yolda da bisiklet sürmek çok zor. Trafik yoğunluğundan. Şimdi kamp yapacağımız yere doğru gideceğiz. Tebriz'den yarın hareketle Erdebil istikametine inşallah. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Sebzeli makarna.
Sebzeli makarna yapıyorsun.
Patlıcanlı.
Patlıcanlı. Evet. Dostumuz Gülistan Parkı'ndayız.
Tebriz'de Gülistan Parkı'ndayız.
Tebriz'deyiz dostlar. Biraz hava rüzgar çıktı. Farklı bir hava akımı var. Burada biraz bir şeyler yiyip ondan sonra kamp yapacağımız yeri arayacağız, bulacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Tebriz'in Gülistan Parkı'ndayız. Selamlar. Günaydın, günaydın. Kolay gelsin. Yol kenarında böyle sokak lezzetleri.
Bunun adı ne?
Yer alma.
Yer
Ger alma.
Yani bu dürüm.
Bella.
Belle.
Belle.
Belleymiş adı.
Evet. Belle.
<laughs> Beley beley diyor.
Hadi bakayım. Kolay gelsin.
Günaydın dostlar. Akşam Duz Duzan diye bir köyde kaldık. Şu anda da hala oradayız. Hava yağmurlu. Rüzgar da var. Bir müddet daha çadırda istirahat edeceğiz. İnşallah hava açılır açılmaz yolumuza Erdebil istikametine doğru devam edeceğiz. Hoşçakalın. Günaydın dostlar. Fırtınalı bir sabahla uyandık. Şu anda büyük, büyük bir rüzgar var. Akşam burada konakladık. Biraz da yağmurluydu. Ama korunaklı bir yerdeydik. Bakalım hava açılırsa yolumuza devam edeceğiz. Çadırımıza gelen misafiri besliyoruz. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Gece bizi bekledi. Sabah da mükafatını alıyor. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Bu kadar. Hoşça kal. Ali Cenab'ın çantası döküldü meydana. Bütün kirli çamaşırları ortada. <laughs> Evet.
Aman çekme çekme, dağınıklığım görünür. <laughs>
Yok, çekiyorum, çekiyorum. Çektim artık. Başka çaresi yok.
Çadırımı da çek bari, dağınıklığını görsün.
Heh. Çadır. Çadırın içine bakalım. Şuna bak. Allah. Ne bu ya?
Ya ayıptır ayıp.
Her şey vardır içinde ha. Bak benim çadır da orada. Sabah ne yapıyoruz? Menemen mi?
Düz Duran köyündeyiz.
Düz duran.
Erdebil'e yaklaştık.
Evet. Yaklaştık derken gene bir günlük bir süremiz var.
Şimdi menemen yapıyoruz. 3 tane yumurta 10 bin tümen verdim.
10 bin tümen vermişsen.
Evet. Ekmek burada fabrikası var.
He.
Ekmek çıkarıyor.
Evet. Evet.
O ekmekle para almadılar benden. 3 tane deyince güldüler. Hani yufka ekmek ya, 3 tane ne olur hesabıyla.
He. Sen şimdi yahşi mi yapacaksın?
Bana
Yahşi bir menemen mi yapacaksın?
yaşlı menemen yapacağım.
İyi hadi bakayım. Bize afiyet olsun.
İran usulü yapacağım.
Tamam. Dostlar, Sarap Parkı'ndayız. Kargaların, binlerce karganın resitalini görüyorsunuz. Akşam akşam keyif yapıyorlar.
Evet. Burası Sarap Parkı. Çadırımız için böyle güzel yerler ayarlamışlar. Bu gece buradayız. Çok da büyük bir park değil ama konaklamamız için ideal bir yer. Evet. Oldukça çok karga var, görüyorsunuz. İnşallah birazdan tünerler, biz de rahat ederiz. Çok yüksek gürültü yapıyorlar çünkü. Rüzgarlı bir inişte devam. Evet. Burası
Meşhur bozbaş.
Ne yemeğiymiş devre?
İran yemeği bozbaş.
Küçük şeylerde ya, o yağ mıdır üstünde?
Evet.
Allah Allah. Enteresan. Önce suyunu koydun.
Çekiyor musun sen şu an?
Çekiyorum, çekiyorum.
Burası İran.
Neresi?
Sarayın kaplıcaların ünlü bir yerdeyiz.
Sarayın. Evet.
Burada gördük bozbaş. Azerilerin meşhur yemeği.
Onu da içine koymayacak mısın?
Şimdi onu yiyeceğiz.
En son onu mu yiyeceğiz?
Evet.
Pilav, zerdeçallı, bol kepçe. Hadi afiyet olsun o zaman. Günaydın dostlar. Dün kaldığımız park akşam böyle değildi. Demek ki gece insanlar muhtemelen yolcu. Burada da böyle bir uygulama var. Yol boyunca parklarda şehirler arası yolculuk yapan yolcular parkın beton kesimlerinde böyle çadırlarını kurup istirahatini yapıyorlar. Gece hiç kimse yoktu. Sabahki manzara böyle. Sarayın kaplıcalarla ilgili bir şehir. Bugün Erdebil istikametine doğru gideceğiz. Biz de naçizane şöyle kenarda, yol kenarına çadırlarımızı kurmuştuk. Merhaba dostlar. Erdebil'e geldik. Akşam Sarayın'daydık. Yol kenarında herhalde hayır için sütlü kahve gibi böyle güzel, gayet tadı yakşı ikram ettiler. Biz de içiyoruz. Teşekkür ettik kendilerine. Turumuz devam edecek.
Erdebil tarihi yapılarıyla meşhur bir yer. Gerçekten güzel eski tuğlalardan, evet, türbeler görüldüğü gibi göz alıcı. Erdebil'e çıktıktan sonra hava çok bozdu. Yağmur, kuvvetli bir yağmur göründü. Biz de yol kenarında bir bahçeye geldik. Bahçede Bayram diye bir abinin Bağ ev diye bir nitelendirilen bir küçük bir tek odalı bir yerdeyiz. Adam anahtarı bize bıraktı. <laughs> Biz de bugün buradayız inşallah. Devrem de akşam yemeği için hazırlık yapıyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.